Malatyalı siyasetçi ve iş adamlarının çabaları sonuç verdi. Karadeniz'in fındığının ardından Malatya kayısısı da uçaklarda ikram edilecek. Uygulama 10 Aralık'ta başlayacak. Türk Hava Yolları'nın 204 uçuş noktasında yerli ve yabancı yolcular kayısı tadacak.
Ki milyonlarca yolcumuzu taşıyan Türk Hava Yollarımızın eliyle e, servis edilmesi ayrıca bizim için ciddi bir tanıtım ve kazanım.
Güzel bir şey yani ikram olduktan sonra problem yok.
İyi olur. Tanıtımda da güzeldir yani. Sadece Türkler kullanmıyor çünkü uçakları.
Memleketimizi tanıtır. Malatya'yı tanımış olurlar.
Paketlerde bir tane gün kurusu adı verilen siyah kayısı, bir de islimli adı verilen sarı kayısı bulunacak. Slogansa doğal mucize. İngilizcesiyle Natural Miracle olacak. Akıllara kayısı fındığa rakip mi olacak sorusu geliyor.
Fındık da bizim ürünümüz, kayısı da bizim ürünümüz. Her ikisini birden böyle e, gerçekten iki kardeş ürün olarak verirsek
Fındık mı kayısı mı?
Kayısı.
Kayısı.
Malatyalıyım ben.
Fındık Karadenizliyim.
Fındık.
Kayısıdan iyi.
Milletvekilleri kendi illerinin ürünlerinin de uçaklarda sunulması için sıraya girdi. Çorum'un leblebisi, Manisa'nın üzüm ve mesir macunu gibi.
Marka dersek Sultaniye üzümü diyerek biz varız. E, Onda çok iddialıyız. Mesirle ilgili macun var, çikolata var, lokum var. Mesir macunlarını da Türk Hava Yolları'na takdim ederek hem tanıtımımızı yaparız, her şehir, şehrimizin tanıtımını yaparız. Hem Türkiye'yi dışa açmış oluruz.
Biz Çorum Leblebisi'nin de Türk Hava Yolları'nda hatta dünyada uçuş yapan bütün e, uçak şirketlerinde kullanılmasını isteriz. Tüm dünyada Çorum Leblebisi tanınacaktır. Hak ettiği ilgiyi de görecektir ondan sonra.